Evet çocuklar, şimdi yeniden sıralama eşitliğinin sorularını çözelim. Birinci sorumuz N bir pozitif tam sayı A bir, A iki nokta nokta A K pozitif reel sayılar olmak üzere bir eşitsizlik vermiş. Bu eşitsizliği gösteriniz diyor. Yapan var mı bu soruyu? Birinci soruyu yapan yok mu arkadaşlar?
Hocam ben yapmıştım.
Nasıl yaptın?
Ee, iki tane e, e, sıralı K'lı olacak. E, bunlar A bir, A iki, A üç nokta nokta A K ve A bir üzeri n eksi bir, A iki üzeri n eksi bir, A üç üzeri n eksi bir ve A K üzeri n eksi bir. E, bu iki e, dizi benzer sıralı olacak.
Hmm, yapmışlar. Dur bakalım. Eğer diyorsun böyleyse, sonuçta bunların arasında bir sıralama var, değil mi? Ee, A N ise mesela e, A bir üzeri n eksi bir, A iki üzeri n eksi bir, A N üzeri n eksi bir de sağlar diyorsun. Böyledir diyorsun. İkisi de nasıldır? Benzer sıralıdır, değil mi?
Benzer sıralıdır. Evet hocam ama A N yerine A K desek daha iyi olur.
Sonra
Üstteki n'le karışmasın.
evet, düzelttim onu da. Sonra
Sonra yeniden sıralama eşitsizliğinden bu iki e, ifadeyle oluşturulabilecek bütün e, sıralamalarda en büyük olan A bir çarpı A bir üzeri n eksi bir, A iki çarpı A iki üzeri n eksi bir, nokta nokta A K çarpı A K üzeri n eksi bir. Bu bütün sıralamalardan büyük eşit olacak. Sağdaki ifade de bu rastgele sıralamalardan biri.
evet, sağdaki ifadede arkadaşlar şunu rastgele sıralayalım. Nasıl olsa bu en büyük. Şu yazdığımız en büyük. Rastgele sıralayıp çarparsak arkadaşlar ne elde ederiz? A bir üzeri n eksi bir çarpı A ikiyi buraya koyalım. Tam bunu elde etmek için. Artı A iki üzeri n eksi bir çarpı A üç olsun. Artı A K eksi bir üzeri n eksi bir. Böyle uzatmayayım burayı. Hop, yukarıdaki olduğunu biliyorsunuz zaten. A K'nın n eksi birinci kuvveti çarpı A bir yapalım. Dolayısıyla burası da A bir üzeri n artı A iki üzeri n artı nokta nokta A K üzeri n büyük eşittir bizim istediğimiz ifade olmuş olacak arkadaşlar.
Evet. Başka yapan var mıydı bu soruyu? Yok muydu? Kolay bir soruydu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. A B C pozitif reel sayıları için <clears throat> A artı B bölü A artı C'nin karesi artı B artı C bölü A artı B'nin karesi artı A artı C bölü B artı C'nin karesi A artı B bölü B artı C artı C ve C artı B bölü A artı C artı A artı C bölü A artı B olduğunu gösteriniz diyor arkadaşlar. Yapan var mı bu soruyu?
Ben yaptım hocam.
Evet. Nasıl yaptın Selma?
Ee, A artı B bölü A artı C, B artı C bölü A artı B ve A artı C bölü B artı C e, bir grubumuz olsun. E, diğer grup da bunun aynısı olsun.
Sonuçta diyorsun ki şu, şunu mesela X olarak düşünsek, bunu Y olarak düşünsek, bunu da Z olarak düşünsek, bunların arasında bir sıralama var, öyle değil mi? Mutlaka bir sıralama var bunların arasında.
Evet.
Dolayısıyla o sıralamayı böyle kabul edelim. Ve diğer üçlümüz de aynısını seçelim diyorsun, değil mi? Sonuçta bu artan sıralı.
Evet, aynısı olsun.
Diğer üçlümüz de aynısı olsun. A artı C bölü B artı C, A artı B bölü A artı C, B artı C bölü A artı B. Bu iki üçlüyü, bunları iki tane üçlü olarak düşünürsek, e, artan sıralı olarak sırayla çarparsak neyi elde etmiş olacağız? Oluşabilecek en büyük ifadeyi elde etmiş olacağız.
En büyük ifadeyi.
Yani bununla bunu çarptık, bununla bunu çarptık, bununla da bunu çarptık ve topladık arkadaşlar. Peki diğer tarafta ne yapacağız? Diğer tarafta da şunu elde etmek istiyoruz. Şunu üçünü. Şurayı sileyim. Diğer tarafta da şu üçünü elde etmek istiyoruz. Ne yapacağız orada? Selma söylemesin bunu. Başka birisi söylesin. Gören var mı arkadaşlar?
Ben söyleyebilirim hocam.
Sen kim? Bedir sen misin?
Kerem hocam.
Kerem söyle.
Ee, A B bölü A C ile A e, pardon hocam. A artı C bölü B artı C'yi çarpacağız.
Ee, hangisiyle, hangisiyle buradan bir daha söyle.
Sonra A artı B bölü A artı C ile A artı C A artı C bölü B artı C.
Evet.
Artı
B artı C bölü A artı B ile A artı B bölü A artı C.
artı
Son olarak da A artı C bölü B artı C ile B artı C bölü A artı B.
Evet, bunları çarparsak arkadaşlar şu ifadeler birbirini götürecek. Tam da bizim istediğimiz yukarıdaki ifade kalmış olacak. B artı C bölü pardon A artı C bölü A artı B bölü B artı C kaldı. B artı C bölü A artı C kaldı. A artı C bölü A artı B kaldı. Ve eşitliğin diğer tarafı da zaten bizim en büyük olacak ifademizdi.